Süper.
Getirsen de iyi be. Gel.
Anneme geldiğimizde görmüştük ya. Casablanca girmiş.
Ben bir de şeyi seviyorum ya. Kimsenin birbirini tanımadığı şehirlerde gezmeyi.
Evet.
Özgür hissediyorsun.
Burada öyle mesela.
Tatlım gel. Köpecik bizi bekliyor.
Şuradan geçiliyordu işte. Gel.
I'm afraid of him.
Aa, Peter Pan Kafe.
Kim?
Köpecik.
Oh, there's a dog there. Değil mi? Yeah.
Anne Peter Pan Kafe. Bak Peter Pan.
I'm afraid of dog.
Evet. Peter Pan.
Bu adam galiba biraz sakalı var.
Tatlışım ben senden korkuyorum o yüzden kusura bakma.
Küçük küçük.
Neyse yine de fazla küçük deme.
Küçük küçük.
Küçük deme, ben de korkuyorum.
Aa, tırnaklarını çıkarmış. Şöyle duruyor. Bak şöyle.
Ne olur ne olmaz diye.
Ne yapıyor?
Şöyle tırnaklarını çıkarmış, şöyle duruyor.
Wow.
O da kendince güvenlik tedbiri alıyordur bence.
IKEA. O geldik IKEA'ya.
Elimizde koymuş gibi bulduk bebeği.
Evet.
Peter Pan'in burada da girişi Melisa.
Neydi bu? Peter Pan? Kafe mi?
Dışarıda da Melisa Peter Pan varmış burada dedi ya.
Oo, şöyle çok hoş ha.
Çok güzelmiş.
Tarz.
Tasarımı.
Ikea'yı kesinlikle çok seviyoruz. Sürekli gitmek istiyoruz değil mi?
Evet ya, her şehirde olsa, en azından Konya'da olsa.
Değil mi? Kesinlikle. Gel bizi.
İsveç tabağı klasiktir.
Gel Melisa. Gel bizi götür buradan götür. Bizi götür. Ben kapatıyor.
Bence de.
Çok iyi.
Paşabahçe mağazaları da çok güzel oluyor ama Melisa'yla girmek biraz tehlikeli.
Evet kesinlikle. Beraber gezeceğiz şimdi burayı. Paşabahçe mağazalar da güzel.
Aa, burada da eczane varmış aslında.
Evet. Peter Pan.
Anne.
IKEA.
Anne.
Let's go.
Bebeğim.
Nereden giriş? Buradan oradan mıydı? Burası değil mi IKEA? Burası başka mağazalar.
Aha.
Tamam.
Babacığım.
Heh. Efendim canım.
İkiye ayırma oda gibi bölümler oluyor. Oraları çok seviyorum.
Değil mi?
Tamam.
Şimdi oraları gezeceğiz.
Tasarım yapmışlar oralarda.
Tamam.
YCV Hamster.
Asayım.
Canım şu anda sen telefonu şey yapacak mısın? Uçuş modu.
Anne şuradan başlayalım bence.
Nereden?
Bakalım. Buradan başlayalım işte.
Taraftan başlayalım.
My favorite.
Senin şeyler değil mi ürünler?
Evet.
Başlayalım.
Aa Melisa.
Şunlar da benim favoriler.
Bizimkilerden.
Alsak mı bir tane?
Evet, bizimkinden.
Almak istiyorsan alabiliriz onlardan.
Alalım.
Yok, bizde var.
Bu da güzelmiş, kibar.
Senin kupalar mı bunlar?
Yok benimkinden değil ama daha küçük ve kibar mı?
Küçük güzelmiş değil mi?
Evet.
Melisa sevebilir bunları.
Baba şu odalara gidelim.
Vardera. Verdera. İzliyoruz zaten. 17 SCL. Ben ya 17 C SL. Bayağı güzelmiş. Seninkilerden değil mi?
Hı hı.
Yine. Melisa.
Bizim
40 lira olmuş adeti.
Bizimkilerden.
Gitgide pahalanıyor bunlar.
Ne kadardı? Daha ucuz değil mi bunlar? Gittikçe daha da artmaya
Yani
Baba şu odadan
başlamış.
25'e falan mı aldık?
başlayalım.
Efendim?
Baba şu odadan başlayalım.
Tamam başlayalım.
Canım şey alalım mı?
Gelin şuradan.
Alışveriş çantası.
Gelin şuradan. Gelin şuradan başlayalım.
Tamam.
Aynen.
Çanta alalım bir tane.
Canım bunlar ne yapıyor ben bunu anlamadım. Şu ne?
Ne o?
Bu nedir? Ne yapıyorsun bununla?
Bu şey. Un eliyorsun kek yaparken bizde var bundan.
Efendim?
Un eliyorsun kek yaparken. İçine onu koyuyorsun.
Evet.
Oluyor.
Ha, ben de basıyorum. Ne olduğunu tam anlayamadım ben.
Bak bak şöyle.
O kağıt havlusu da var.
Ha, ahşap.
Ben şunu koyayım.
Peki. O bayağı iyiymiş bence. Kenarında şey yok ya değil mi?
Kolay.
Kesinlikle. Neyse Amerikan servisimiz.
Öyle bir şey almayalım.
Neyden? Yani istiyorsan bir tane alabiliriz ya. Sen kesin en az iki tane istersin de. Kahve içmek için mi?
Niye?
Ha?
Şimdi almayayım ben bunu ya.
Tamam bence de.
Ama şundan bir tane alayım.
Al bence.
Sabunluklardan mı? Sepet, çanta mı aldın?
Hı?
Çanta mı aldın?
Evet, içine atacağım.
Evet. Tamam.
Satın almıyorsun, alışveriş çantası.
Tamam.
Baba şu odadan başlayalım.
Heh. Başlayalım gel.
Bak burası küçük bir ev gibi.
Bizim lambalardan Melisa.
Baba bak burası yatak odası.
Değil mi? 279 olmuş bunlar. Ne kadar almıştık biz hatırlıyor musun?
Hı?
Lambalar. Bizim lambalardan. Aa bizimkilerden.
Aa evet.
Melisa bak bizimkilerden. Melisa.
Evet, bizim mutfağın aynısı Melisa. Baksana. Neydi? Şu ve şu.
Evet.
Güzel.
Aa, biz de Ikea'dan aldık ya bunları.
Nasıl bir dizayn etmişler bakalım banyo. Canım çamaşır sepeti bak senin o dediklerinden bak.
Bakayım. Aa evet buymuş. Ben ilk defa canlı görüyorum. İnternetten görüyoruz ya.
Hı hı. Nasıl?
Çok güzel. Bir beyaz bir siyah alacağız.
Güzel değil mi? Bence de ya.
Burası da güzel.
Taşınınca alalım değil mi?
Evet bence de. Lavabo güzel.
Burası da güzelmiş.
Klozet bizimkinden gibi. Kale.
Evet. Lavabo çok güzel.
Değil mi?
Musluk da güzelmiş.
Evet. Bence de.
Ya anne bardaklar.
Bir daha gösterelim şöyle bir genel.
Bardaklar. O şeyde
Dar alanda küçük küçük. Güzel.
Şunlar 10 liraydı ya. Pahalı.
Melisa'nın odası canım. Bak. Canım. Baksana bir. Mesela rahat mı koltuklar?
Oha!
Bir bakalım.
Bilgisayarım da varmış.
Melisa gel bir. Koltuklar rahat. Kesinlikle hoş. Benim hoşuma gitti. Gelsene canım yanıma. Bak bir.
Ah.
Melisa. Canım şu odayı bak böyle bir kombi yapmışlar.
Çok güzel.
Gayet hoş gözüküyor. Küçücük bir yer değil mi?
Çok güzel görünüyor. Evet, koltuk da bayağı yumuşak.
Hı hı. Melisa neye bakıyorsun?
Tablet.
Burada mı tablet buldun?
Hı.
Maşallah.
Ama maket o.
Şu
Maket mi?
Ama gerçek tablet
dolap da güzel duruyormuş canım şöyle.
Ama arkası da gerçek mi?
teşhir ürünüymüş. Yani şu tablet koyma şeyini gördükleri için.
Canım mat değil mi bunlar da? Canım bunlar da mat değil mi?
Evet, makine.
Evet.
Kulpları da çok güzeldi.
Evet. Güzel.
Google Labs. Koyabilir mi?
Sizler için hem biz bakıyoruz hem de kendimize.
Teşhir ürünü var ya buralarda.
Hı hı.
Oo, burası çok güzel.
Şunu merak etmiştim. Sağlam mı?
Bizim terasın mutfağı böyle olsun.
Oo güzel duruyor ama sağlam mı? Sağlamdır mutlaka. İkiye yaptıysa sağlamdır ama.
Aa, yine bir tablet buldum.
Her şey çok güzel görünüyor.
Anne yine bir tablet buldum.
Az önce oturduğum koltuk bu arkadaşlar.
1099 TL. Mutfak dizaynı güzel. Başarılı.
Renk de çok güzel. Tatlım nereye çıkıyorsun?
Evet, renk de güzel.
Hayır anneciğim. Melisa. Ne yapıyorsun?
Başarılı.
Canım.
Canım, şurası çok güzel değil mi?
Zamanının çocuklarına bakar mısın? Tablet böyle almaya çalışıyor.
Babacığım ne yapıyorsun? Hayır, bırak onu, bırak onu. Gerçek değil sanırım.
Anneciğim burası teknoloji mağazası değil ya.
Bak benim bunlar hoşuma gidiyor canım bak.
Tablet satılmıyor.
Ne malzemesi bilmiyorum ama çok hoş.
Çimstone dedikleri bu galiba.
Çok hoş değil mi ya?
Göstersene bir.
He?
Çimstone mu bu arkadaşlar?
Yorumlarda yazın.
Aa bizimkinden.
Çok hoş değil mi?
Çok güzel. Her şey güzel.
Canım şuraya bak ne güzel yapmışlar bak böyle.
Anne yine bizimkinden.
Bak bir. Bence çok hoş.
Ne anneciğim?
Cam yapmasalar daha güzel olurdu bence.
Bak açıyorsun şuraya koyuyorsun.
Sence? Sence cam yapmasalar daha güzel olurdu.
Bence de yani içine kalabalık böyle görünüyorsun bu.
Yani hoş değil bence.
Evet bayağı
Saat nasıl canım? Saat?
Bu saat görüyordum işte internette. Çok güzel.
Bu saat güzelmiş gerçekten.
Güzel.
Bu bizim eve olabilir.
Adını göster canım.
Anne çok güzel.
Süper.
Anne iki kişilik yatak.
Şurada.
Anne iki kişilik yatak biri burada biri burada.
Sen. O köşe olsun. Ya da bak böyle bir köşe mi alsak diyorum.
Hı. Ben de işte böyle diyorum ya sana. Hatta biz yukarıya böyle bir şey alsak çok güzel olur.
Evet, müthiş rahat.
Değil mi?
Sanırım bu evininkinin şeyi.
Hı hı.
Başka rengi. Bak böyle çıkarıyordu ya evinde yer yatağı.
Hı hı.
Neyse bak evin dayının da böyle vardı. Bunu çıkarıp sana yer yatağı yapmışlar.
Hmm. Bence yukarıya böyle bir şey alacaksın. Terasa bizim. Değil mi bak canım?
Canım bunun tasarımı da var çok güzel de.
Bak bak.
Aşağıda satışlar var. Aşağı mı insek ya?
Olur olur. Ama buraları da görelim yani.
Çok güzel yerleştirmişler dolap.
Bize fikir veriyor yani sonuçta.
Gerçek kitap.
Evet canım.
Gerçek kitap.
Yatak odası.
Evet, dekorama çok koymuşlar.
Şimdi yataklar. Dolaplar.
Gerçek.
Canım Zara.
Zara. 729'muş.
Aa,
Alacak mısın bunu? Bu saat de güzelmiş ama.
çok güzelmiş ama.
Bu da 169'muş bak.
Aa, bunun adına da bakalım.
Bondis.
Ben bu halıları da beğeniyorum ben jipleri baksana.
Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor bunlar.
Bence şu renk kılıf da çok hoş. Sence?
Neresin mi?
Neredesin?
Hı hı.
Kılıf diyorum.
Tatlım.
Aa canım. Büyük ışıklardan lambalar bak.
Neyse gelir misin? Bak.
Şunları çok sevmedim.
Aa, alttan böyle.
Değil mi? Eski somyalar gibi.
Evet.
Neyse gel.
Şu da güzel olmuş.
Hangisi? Perde mi? Evet.
O dokusu da çok hoş.
Bu renk bir perde de güzel olabilir değil mi?
Değil mi? Saten gibi duruyor.
Şimdi beyazda mesela bizim ev genelde beyaz ya.
Ama şey olmuyor ya.
Beyaz ya. Çok hoş.
Baksana.
Hı.
Göstersen orayı bir.
Hı.
Musluk mu deniyor bunlara?
Sanırım.
Onlar için.
Görüşlük olmayanlar için böyle bir kumaş seçebilirsin aslında ki.
Bu renk seçeriz.
Evet.
Yani evet. Şu benim fincanım değil mi?
Çalışıyor mu? Çalışmıyor babacığım o.
Bu benim fincanımın bir büyüğü.
Hangisi?
Şu. Bunun bir küçüğü çok güzel.
O çok büyük bence ya. Bence de çok büyük. O kadar büyük olmasına gerek yok. Seninkinin kullandığın bir büyüğü değil mi bu?
Bir büyüğü.
Tamam.
Bizim lambalardan değil mi?
Canım senin sevdiğin
Hangisi? Evet şu. Gel babacığım. Aha. Bak bak. Bunlar da işte benim dediklerim. Ekana set de işte.
Yatak yapılan bu muydu?
Yok bu değil yatak ama bak. Nasıl?
Yatak yapılan bu, kenarları siyahtı. Seni bu da senin sevdiğin, evet.
Evet. Nasıl? Melisa bak. Bence güzelmiş. İkili.
Nasıl yatak olur?
Üçlüsü de var aynısının. Tamam, senin beğendiğin bu.
Tutar mısın diğer tarafından? Ağır mı hafif mi?
Geçen sene yeni çıkan model.
Hafif mi? Ağır mı?
Taşıyan.
Tekle bir tutalım.
Tabii.
Evet. Bence güzel.
Bu da hafif.
Bu da bak hafif canım.
Göstersene canım.
Neyse bir çekil babacığım. O ne kadardı? 10 yıl garanti.
Göster ismini canım.
1299. Sence nasıl?
Biz bunu çok beğeniyoruz. Evet, güzel.
Oo Melisa valla kılıfları çok güzel oldu yastık şeylerin bak bir.
Evet, ben bunu çok seviyordum.
Çok hoş oldu.
9.99'du içiyle beraber.
Hı hı.
Şimdi 16 lira olmuş ama dışı birazcık çadır kumaşı gibi, polyester diyeyim. İçi de aşırı ne bu?
Evet, evet. Şu nasıl canım? Benim dediklerim bunlar. Bu ikisi nasıl?
Elyaf. Çökebilir bu çok çabuk.
Sence?
Efendim?
Bu ikisi nasıl sence?
Çok güzel. Paraya çok güzel olmuş.
Değil mi? Bu ikisinden onu vereceğim.
Anne.
Şu da senin sevdiğin değil mi canım?
Bu da benim sevdiklerimden, evet.
Bir de tam deri de değil. Daha iyi terletmez.
Deri. Süet gibi değil mi olanlarda? Bakalım.
Terletmez, leke de yapmaz.
Evet, çok güzel bu da. Ben bunu da beğendim.
Göstereyim ben.
Değil mi? Güzelmiş kumaş falan şey de.
Çok güzelmiş, evet.
Süet gibi böyle değil mi?
Aha.
Deri değil ama sanki fark.
Değil. Ama deri görüntü vermişler.
Evet, deri görüntüsü ama benim favorilerim bunlardı.
Çok hoş olmuş bence. İsmi ne?
Glinge. İkili kanepe.
Bunu kullanıyorsunuz.
Melisa sosyalleşti hemen.
Anne çünkü her ürünlerinde bu şey geliyor da gönderiyor.
Evet. Evet. Ikea'dan hep o geliyor değil mi?
Bunlar da fena değil ama. Kahve güzel bence ya. Değil mi?
Kolay gelsin.
Siyahta da güzel oluyor.
Şunlar hoşuma gitmedi benim. Yani benim tarzım değil şahsen.
Şu alttan kanepe örtüsü yapıyorlardı ya şeyi olarak. Leke tutmasın diye.
Bak onlar var ya, hem modern duruyor hem de şık değil mi sence?
Güzel olmamış. Ben de onları sevdim.
Değil mi?
Hı hı. O bir de bizim yatak olan vardı ya sevdiğimiz.
Onu gördüğümüz iyi oldu yine de.
O var mı burada?
He? Hangisi?
Hani yatak oluyordu ya, Melisa'ya düşünüyorduk.
Olur olur, bakalım ona da. Ha? Ona da bakalım.
Anneciğim orası çalışanlar için, gelir misin?
Çalışanlar için gel babacığım.
O gerçek de çalışanlar gel. Oradan sipariş alıyor gel.
Şunlar çok modern değil bana göre.
Bakayım.
Bence. Çok modern durmuyor artık.
Aa, şu an için en güzeli o kahve koltuk senin oturduğun.
Değil mi?
Bir de öbür senin sevdiğin.
Değil mi?
Baba misafirim için alacağım.
Şöyle soft bir oda var şurada.
Şunlar da sanki eski somya tarzlarında değil mi?
Evet.
Sanki.
Baba misafirim için alacağım valla.
Hani bunlar mı?
Aa.
Kanepe yatak.
Evet, bu da yatak gibiymiş. Dediğin doğru.
Ha.
Bu ya da şey mi acaba? Köşe gibi bir şeye mi ekliyorsun?
Bilmiyorum ki.
Değil.
Baba bu da güzel.
Uzanma koltuğuymuş ha.
Neyse bir uzan bakalım babacığım, uzanma koltuğuyum.
Uzanma koltuğuna uzan anneciğim.
Güzel mi?
Bu da ikili kanepesi aynısının.
Canım benim lambalardan. Onun içinden de şöyle lambalar alsak güzel olur aslında.
Bence de.
Anne ben şu eve
Değil mi?
Trendyol'dan alalım.
girebilir miyim?
Hı hı.
Anne şu eve girebilir miyim?
Şık durur bayağı.
Bir canım.
Gir.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Niye fazla gidiyorsun?
Melisa gel.
Gitme.
Evet, bence de çok hoş.
Mağazanın içinde ev gibi gerçekten.
Evet, ev gibi değil mi?
Vay anne.
Güzel.
Kaç metrekaredir sence bu alan?
Hı.
Aa, çok güzelmiş.
Melisa gel bakalım. Banyo kısmına bakalım. Canım ayna. Ama kısa bence. Bence kısa. Yine de kısa.
Anne banyo çok güzelmiş.
Ya bundan alacaksan katlanan sepet alıp ya alalım.
Şimdi canım. Canım. Küçük bir alana bak.
Çok küçük alanı çok güzel kullanmışlar, minik minik.
Yerleştirmişler değil mi? Minik minik değil mi? Banyo desen değil mi?
Hiç bilmiyorum. Bir anda aklıma su nereden geldi ya? Koştun hızlı.
Bence çok küçük.
Tatlım gel.
İkea kesinlikle küçük alanlara birçok şeyi gayet güzel sığdırabiliyor.
Aa,
Görüyorsunuz bakın. Fayanstan laminanta geçiş.
anne.
Ya ıslak zemin. Kuru zemin.
Evet.
Anne.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel geçişler sağlanmış.
Çok güzel oturmuşlar.
Bunu çok seviyorum.
Bu servis arabası.
Bu görüntüyü çok seviyorum. Ne diyordun sen buna? Çimstone mu?
Çimstone olabilir diye düşünüyorum.
Anne çocuk odası buldum. Orayı da gezelim mi?
Tamam. Canım bir de bunu gösterir misin?
Hangisi? Rastgele.
Servis arabası burada yatağın yanında komodin gibi kullanılmış.
Saat.
Çok tatlı ayıcıklı bir şey.
Çok güzel.
Bardak. Yani bir kişiye ihtiyacı olabilecek her şey burada mevcut.
Evet. Bak ya da değil değil mi?
Baba çocuk salonuna
Değil.
Değil değil, bence taş.
geldik.
Bakalım yine.
Saatler bak.
Aa, bu saatler güzel bak.
Saatler.
Şu saat hoşuma gitti benim. 169 lira canım.
Benim de şu.
Siyahlı beyaz ama o da güzel duruyor.
Şu da güzelmiş canım, 50 lira.
Ha.
Aa çok iyiymiş.
Bence de
Ben
O biraz basit ama.
bayağı.
bunu ilk defa görüyorum.
Taşlar bayağı iyi.
Arkası metal.
Ben de.
Önü de plastik galiba ama
Güzelmiş.
Canım bu şey ya.
çok güzelmiş.
Taş değil bunlar aşkım.
Tekrar.
Bence bu yeni ürün olabilir.
Aşkım bu taş değil. Bak.
Ha köpükmüş bu. Dekor.
Ama o çok hoş durmuyor mu?
Doğru, taş örmeye çalışılmaz buraya.
Ay gör.
Aa, ben bunu beğeniyordum. Çok küçük sanıyordum. Bak.
Aha.
Küçük değilmiş.
Aa, bir şey gördüm, bu yatağa dönüşüyormuş.
Koltuklar nasıl bir bakalım. Rahat mı?
Normal yatağa.
Evet, alttan çekiyorsun değil mi?
Altından çekiyorsun.
Aferin. Fark etmen çok hoş tatlım.
Anne bak az önce şöyle açtım, şunu buraya koydum, bir de çarşaf örtüsü. Çok güzel oldu.
Yatak oldu değil mi anneciğim?
Evet, orada tabii çok güzel yapmışlar değil mi?
Bayağı güzel. Bak bak bir daha bak bir daha.
Bakalım.
Bak bak.
Ha. Sen orada mı izledin?
Orada. Birebir eşitleniyor zaten onlar.
Sonra bunu alıyor.
Melisa oradan izlemiş.
Yine de diğerlerinden daha uygun değil mi fiyatı? Canım.
Hı?
Canım diğerlerinden daha uygun ya da fiyatları.
Ne kadar?
3599 şu ikisi şöyle. Bizim üstte falan çok güzel olur bu aslında terasa değil mi?
Bence de rengi de güzelmiş.
Bayağı hoş.
Bunun adına bakalım.
Şurada yazıyor.
Hangisi? Şu mu?
Şurada altta yok yok bu tarafta.
Brighton. Kılıf mı yazıyor? Sadece kılıfın fiyatı değildir değil mi o?
Yok, koşe kanepe diyor.
Hı hı.
Bazalı.
Çok güzel ama bak.
15 metrekareymiş bu ev.
Şurası mı?
Bu oda mı? Ha, bu odadır evet.
Bu odadır canım.
Ben de şu yandaki ev sandım da o kadarcık değil.
Yok hayır. Yok.
Anne. Şu tarafa gidelim. Şu evde bir tane çocuk şey vardı. Orayı da gezelim. Çocuk odası.
Babayla gidelim Melisa.
Bu koltuklar da rahatmış. Bayağı hoşuma gitti.
Bayağı modern duruyor, çok güzel.
Şimdi sana alacağım bunu. Bak First Cafe.
<laughs>
Güzel, fena değil.
Bu koltuk hangisi peki? Sitede nasıl buluruz?
Yani çok müthiş değil.
Beğenenler varsa.
Webbo.
Şu.
Webbo.
Baba hadi.
Görmüştüm sanki sitede.
Baba.
Efendim?
Canım şurada çocuk odası varmış.
Bakalım hemen.
Uyudu.
Nerede?
Ben bu ürünlerin satıldığı yere gitmek istiyorum aşağıya.
Evet.
Gelin şurada.
Ha nerede?
Buradan gitmeye gerek yok.
Neresi?
Gelin burası.
Göster bakalım. Tamam aç bakalım. Aç. Tamam. Ha neresi? Daha neler? Yok abi.
Acil çıkış.
Acil çıkmış babacığım orası geçmiş.
Kandırıyorsun ya.
Aa şu koltuk da hoşuma gitti ama 1649'muş. Bak canım. Şu koltuk da hoşuma gitti. Az işte bak. Ekeneset bak. Onun teklisi var. Bak bence.
Siz de buna oturmayın.
Ben bunu bir tane ikilisini alacağım. Bir tane teklisini alacaksın bence. Çok güzel. Başarılı.
Bence bu da çok güzel, başarılı el yapımı.
Sence canım? Bir otursana sen de bir.
Bence de güzel. Bir oturayım.
Nasıl, rahat mı?
Evet, rahat.
Sence nasıl?
Çok güzel duruyor.
Anne buraya geldiğimizde hep
Güzel değil mi?
Çok rahatmış.
Tekli rahat. Hafif de.
Beklemiyordum.
He?
Sert gibi düşünmüştüm.
Efendim?
Sert düşünmüştüm. Çok güzel rahat yumuşakmış.
Güzel değil mi?
anne bir kere babamla geldiğimizde böyle bir salıncak vardı yine.
Hı hı.
Çok beğenmiştim. Her geldiğimde olur diye düşünüyorum.
Canım bak. O Ekeneset bak. Bunlar daha kabarık duruyor mesela ama o daha pahalı bak hepsinden. Bak bunların fiyatlarına bak. 1099. Ekero. Bak buna bakalım.
Canım şu da çok güzel görünüyor.
1049. Hangisi? Şu mu?
Of, çok tatlı.
Rahat mı bilmiyorum ama.
Tamamen ahşap. Bir de şu sehpaları ben
Bence Ekeneset bayağı başarılı.
iki tane üst üste konulabiliyor sanıyordum.
Hangisi?
Bunları.
Evet.
Çok güzel koymuşlar.
4 tanesi süslü konulabiliyor.
Aa, bunların siyahından alalım sonra.
Güzel. 79.99. Bence de.
Burada var siyahı.
Siyah var mı? Siyahını bana gösterin. Bence siyahını alalım ya.
Siyah çok güzel.
Değil mi? Evet.
Hı?
Bak.
İşte geldik istediğin yere.
Bak bu da benim o dediğim iklime benziyor. Ekeneset herhalde bu da.
İşte geldik istediğin yere.
Herhalde aynı.
Değil mi?
İşte geldik istediğin yere.
Evet. 1649. Bak televizyonun karşısına koymuşlar ama odayı çok şey yapmıyor. Geniş göstermiyor.
Televizyonun altı da çok harika değil mi?
Şununla uyum olmuş işte.
Anne çekmeceye bak.
Çok güzelmiş.
Tam senlik Melisa. Senlik bak.
Yiyecek satılıyor.
Her yer Konuşuluyor musun şu an?
Canım. Senin dediğin aynalardan sanırım.
Hani?
Bir bak.
Hayır.
Buradaki.
Bunlardan.
Bak.
Evet ya.
Değil mi?
Aynalar çok var.
Sen dedin Stockholm değil mi onlar?
Hı?
Stockholm değil mi sen dediğin o aynalar?
Stockholm evet. Küçük değilmiş bu canım.
Çok şık değilmiş evet.
Bayağı büyükmüş. Bunun siyahı var mı acaba? 80 santimmiş bu.
Aha.
560. Of.
Bayağı hoşmuş değil mi?
Müthiş güzelmiş.
Burada bir oyuncak.
Ama siyah falan alsana.
Koridora düştüğünde bile gözüküyor.
Şu değil değil mi Melisa'nın o dediğimiz?
O değil sanki ya.
Onu bulamadık.
Bu da uzanma koltuğu sanırım.
Evet.
Bunu göremedim. Bunu da kaçırdık.
Havuza atlarmış gibi atlıyorum. Bakın bakın.
Söderhamn
Atla bakalım.
Anne bakın atlıyorum bakın.
olmuş bunun adı.
Atla.
Bakın.
Melisa daha yeni tatilden geldiği için hala kendisine havuza atlıyormuş gibi hissediyor.
Güzel.
<laughs> Ha.
Canım bak tepsi olarak kullanılabiliyor.
Ah burnum acıyor.
Aa. Bu da çok güzel.
Bir dakika.
Siyahlarda gözümüz kalıyor. Lado 199 lira.
Oo. Hadi gel.
Burada çocuk oyuncak mutfağı vardı. Şimdi buraya geldik. Küçük bir çadır vardı. Oraya geldik.
Ama bakabilirsin.
Hangisi?
Çocuk koltuğu mu?
Çocuk koltuğu olabilir onlar.
Evet, çocuk sandalyesi Melisa.
Melisa çocuk sandalyesi baksana bir otursana bir.
Oturur musun bir?
Aa Melisa masaya otursa çok tatlı olur.
Aa, şu renk de çok güzelmiş bence. Ben çok beğendim.
Anne bence şu en güzel yer. Bak. Benim yemek odamda var.
Evet. Canım işte ben şunu beğenmiştim.
Var tabii burası. Beyaz olan mı?
Siyah.
Ha siyah olan. Güzel, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Canım. Şunlar daha güzel değil mi sence? Şu yeşille beyaz değil mi?
Evet.
Bir oturalım mı eğer varsa? Yok. Canım bak bizimkinin siyahı çok hoş duruyor ya. Çok hoş. Biz her şeyi siyah alalım mı eve?
Evet. Şu sandalye minderi de uygun fiyatlı. Tam minder gibi değil aslında da. İçi hafiften doldurulmuş sert bir sünger var galiba.
Babacım bizdekinden al biliyorsun değil mi? Siyahı mı daha güzel beyazı mı sence Melisa?
Siyah.
Bruman.
Yo anne çirkin değil mi?
12.99.
Bir otur bakalım.
Böyle taşınabilir. Güzel bir şey. Yes derim ben bunu.
Yes mi dersin?
Evet, yes derim.
Burada bir tavşan var, o da sana yes diyor.
<laughs>
Yes Melisa yes. Bayılırsın böyle şeylere değil mi?
Melisa küçükken hep oyuncaklara bakıyordu buraya gelince. Bu saat nasıl?
Oo saate bak. Bayağı büyük. Kaç santim?
Ha. Bilmiyorum.
Popit. Anne popit. Anne popit buldum.
Santim yazmıyor.
Yazmıyor. Bravo.
Ama bayağı büyük. Şöyle elimin yanında
Aa, mı?
Evet.
göstereyim boyutu.
Canım şunların ışıkındaki ışıklar da güzelmiş değil mi?
Evet.
Anne gerçek yulaf değil ama bu.
İçindekiler de.
Benim şunlar hoşuma gidiyor. Sen çimstan diyorsun ya çok hoşuma gidiyor.
Bu da ızgara tavası. Bundan almak istiyorum. Bir ara indirimdeydi. Sanki 99 liraydı. Neyse çok güzel.
Bağlanmış mı?
Bunu neden gösterdin? Şimdi almak isteyeceğim ya.
Dekor amaçlı kullanın. Sen oyuncaklarını orada bakarsın.
Nasıl? Dekor amaçlı değil ki.
Duruyor.
Yeliz.
Bu çocukların burası var.
Aa, patilerine bak şuna.
Biz burada şunu görmüştük, hatırlıyor musun canım?
Nerede? Hangisi?
Şu çok güzeldi şimdi.
Ha evet. Doğru.
Ama şunun parçasıymış aslında da. Kendin de yapabilirsin bir tane.
Hı. Evet.
Böyle şey alırsın ahşap.
Ahşap ha.
Evet. Buraya da kulpları falan.
Süpürgeli ya. Süpürgeli ya.
Süpürgelik.
Değil mi? Evet babacığım ne yapıyorsun öyle ya?
Yatıyorum.
Başında koy da iyi buyu bakalım hadi.
Yüzünü değdirme de canım.
Biz gidiyoruz. Oo, hareket etmiyor sanki.
Hafif bir şeyler alalım biz. Senin o beğendiğin güzeldi. Bir de ben bir ara şunu beğeniyordum.
Hı. Hangisi? Şu mu?
Şunu.
Ha. Melisa'ya olabilir ama bu.
Bunun çift kişiliği oluyor.
Hı hı. Melisa'ya olabilir ama bu.
Melisa, evet, Melisa'ya düşünebiliriz. Bak ayaklarının altına da temizleyebilirsin. Ayrıca hafiftir herhalde.
Diyor sanki. Yo aynı.
Canım bir tutsana. Hafif mi?
Bu hafif. Bu çok iyi.
Yani çekebilirsin rahatça.
Bu çok iyi. Bu çok iyi.
Temizlemek de kolay değil mi?
Değil mi? Bence kesinlikle bu iyi.
Bunun çift kişiliğini mi düşünsek acaba biz de?
Olur bakalım. Var mı? Ne bakıyorsun? Hafif var. Neyse dikkat edin. Yok. Onu soralım çalışanlar. Bu bölümde restoran bölümü. Yiyecekleri görüyorsunuz. Fiyatlar çok pahalı değil, uygun. Gayet uygun. Herhangi yerel bir mağazada da yeseniz zaten bu şekilde fiyatlar oluyor. Bu arada ben sandalyeleri de çok beğendim. Satış yapılan alan.
Evet.
Banyo havlusu. Aksingen. Sıvı sabunluk. Kesme tahtası. Nihale. Bayanların en çok ilgi duyduğu alanlar.
Ay en sevdiğim alan
Artık erkeklerin de çok ilgisini çekmeye başlamış ama onun dikkatimi çekiyor. Bu alanda daha fazla erkek görmeye başladık çünkü.
Yukarı mı çıkıyor?
Melisa, seni yiyeceğim.
Bayram seni yiyecek.
Oo, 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 oo. Kim kimi yiyecek göreceğiz bakalım. Oo. Sanırım ben yedim.
Yo.
Kaçıyorsun.
<laughs> Yo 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 yo.
Kaçıyor gibisin. Ham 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 ham. Ikea'nın saat bölümüne geldik.
Hiç bekleyecek köpeklemiyorsun. Vay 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 vay.
Evet, Ikea'nın saat bölümüne geldik.
Ben bunu en çok sevdiğim rengarenk.
İnceleyeceğiz. Renklerinden dolayı mı sevdin? Ben de bunu beğendim. Bir de şu siyahlı olan.
Ben bir de şunu beğendim.
Evet.
Evet doğru.
Lacivert de güzel. O siyahlı da güzel.
Onu siyah sanıyordum ben, lacivert mi?
Ha, lacivert.
Oo, şu da çok güzel değil mi?
Güzel. O da güzel. Burada da tablolar var.
Yanımızdaki kitchen.
Kitchen.
Bakar mısın canım? Nereye bundan asalım mı?
Bakayım.
Şimdi mi alalım?
Hangisi? Bu tarafta mı?
Aha. Bak kilide böyle bir şey asabiliriz.
Evet. Vegetable Garden.
Çok hoşmuş bence.
Herb Garden.
Bizim sevdiğimiz aynalardan var.
O benim panolardan.
Evet.
Ayna. Canım bak bu biraz daha yüksek gibi mi? Yok ama altında şey var zaten bunun.
Anneciğim gel. Aynalara düşebilir. Şunlar da güzel. Makyaj aynaları.
Makyaj aynası.
Aa, ben şunu beğeniyorum. Ben bundan alacağım.
Hangisi? Cornice, masa aynası.
Bundan alacağım ben. Bunun başka rengi yok herhalde.
Doğal, masif ahşap mı deniyor?
Evet. Büyük bir de.
Diş budak.
Hoşuma gitti.
Allah Allah.
Öyle diyor ya. Ne dedi o?
Sandık.